Biraz değişik bir adam. Biraz serseri bir tipi var. Hani böyle tutunamamış da bir tutsa bırakmayacakmış gibi. Şimdi baktığında bir işi yok. Boşanmış. Bir gelecek desen o da yok. Romantik de değil. Hatta kaba. Anne, ben aşık oluyorum. Bu berbat adama çok fena aşık oluyorum. Şimdi böyle yaslasaydım başımı omzuna, sana Poyraz'ı anlatsaydım. Sen uzak dur o serseriden deseydin. Ben ağlasaydım, sen bana kıyamasaydın. Keşke bunları babama da anlatabilseydim.
Hadi anlat bakalım. Kimsin sen?
Polistim ben. Şimdi yalnızca oğlunu geri almaya çalışan bir babayım.
Biraz değişik bir adam. Biraz serseri bir tipi var. Hani böyle tutunamamış da bir tutsa bırakmayacakmış gibi. Şimdi baktığında bir işi yok. Boşanmış. Bir gelecek desen o da yok. Romantik de değil. Hatta kaba. Anne, ben aşık oluyorum. Bu berbat adama çok fena aşık oluyorum. Şimdi böyle yaslasaydım başımı omzuna, sana Poyraz'ı anlatsaydım. Sen uzak dur o serseriden deseydin. Ben ağlasaydım, sen bana kıyamasaydın. Keşke bunları babama da anlatabilseydim.
Hadi anlat bakalım. Kimsin sen?
Polistim ben.